Merhaba arkadaşlar, bugün G T A üç serisinin elli dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Evet, e, son bölüm oluyor arkadaşlar bu. Şimdi gidiyoruz. Catalina'nın yanına gidiyoruz. Biliyorsunuz fidye istemişti. E, beş yüz bin dolar karşılığında Maria'yı salacak. Öyle bir şey. Şimdi girelim bakalım görevimize. Bu arada silahım bayağı var. Hazırlıklı geldim ama ne olacak bilmiyoruz.
Sí, bueno.
Değiş tokuş.
Pa' qué es idiot? One of these Scarface idiots.
Selam reisler. Parayı bıraktık. O yerde yatan kim? Gördünüz mü daha demin? Yerde yatan biri var.
The real question is, did you turn up to rescue Maria or to get me back?
Hala yatıyor.
Well, I got news for you. Shooting you will be a pleasure, but dating you was only business.
Seni vurmak benim için bir zevk olur diyor.
You are muy pequeñito. Throw over the cash.
Bu San Andreas'taki Catalina ile tıpatıp aynı.
You have been a busy boy, but you haven't learned. I'm not to be trusted.
Konuşma tipi de aynı zaten.
Kill the idiot.
Gelin bakalım. Evet, aldık. Şurada bir can yelek var, onu da aldık. Ama bu hiç olmadı biliyor musun? Ver bakalım. Teşekkürler. Ver bakalım sen de. Evet, sağ ol. Şimdi gidebiliriz. Keleş lazım çünkü. O yüzden aldım. altı dakika süremiz var. Evet, helikopter geliyor. Helikopteri takip edecekmişiz. Oo, zırhlı araç mı bu? Oo, süper. Bu lazım olur. Yolda önümüze geldi bakın. Çok iyi oldu.
Böyle patlatmak kolay olmayacak artık. Hatta patlatamayacaklar. Üzerlerine doğru sürerim bu arabayı. Neyse, yol ortasına öyle yürünmez. <clears throat> Evet, buradan gidiyoruz. Oo, dumanlıyor bu. Öyle artık lan. Sonunda. Ama patlamıyor yine de. Zor patlıyor diyebilirim. Evet, şurada sniper var. Onu alalım. Şimdi arabamıza tekrar dönüyoruz. Üç buçuk dakikamız var neredeyse. <clears throat> Şu koltuğu da alalım da. Evet, hallettik. Evet, şunları sniper'la halledelim artık.
Get this thing airborne!
Gel buraya. Bu bir. Bu da iki. Daha var mı? Biz Colt'la ilerleyelim. Şunu da alalım. Gel buraya. Böyle patlarsın. İşte bu kadar. Maria. Evet, müzik devreye girdiğine göre.
Residents in Cedar Grove have been coming to terms with the emotional aftermath of a full-blown war that hit the area yesterday.
Catalina'nın ölüp ölmediği hala belli değil aslında.
Local resident Clive Denver described to police a single gunman that he saw fleeing the scene with a dark-haired woman.
Oh, you know, we're gonna have such fun, 'cause, you know, you know, I love you. I, I, I really do, 'cause you're such a big, strong man, and that's just what I need. Anyway, what was I saying? Oh, uh, you know, I forget, but you know what it's like, don't you?
The sound of explosions shook nearby homes as people ran for cover. Several citizens were injured in the panic as gunfire was exchanged between ground forces and a helicopter circling the dam.
Yeah, we got a good view from down here in the gardens when the copter finally got taken out. Better than the fireworks on the fourth of July.
With the death toll already over twenty, police are still finding bodies. There have been no official denials concerning rumors that the dead were members of the Colombian cartel, and still no leads as to the cause of the massacre.
Üstlenmez tabi.
I broke a nail and my hair is ruined. I mean, can you believe it? This one cost me fifty dollars.
Güzel bitiriş bu arada arkadaşlar. Evet, e, G T A üç serisinde sonuna geldik. Bir başka serilerde görüşmek üzere.